Bu adam NBA'den men edildikten sonra Kadınlar Ligi'nde oynayabilmek adına kadın kılığına girmekten hiç çekinmez. Fiziksel üstünlüğünü acımasızca kullanarak sahada tam bir hakimiyet kurar. Bu inanılmaz adamın adı Jamal'dır. Henüz 6 ay önce NBA'in en büyük yıldız oyuncularından biridir. Olağanüstü yeteneği sayesinde çoğu maçı tek başına kazandırabilecek kadar güçlüdür. Ancak bu üstün yetenek onu kibirli ve ukala bir karaktere dönüştürür. Rakip oyuncular topu almaya kalktığında onlara bilerek sert ve acımasız fauller yapar. Koçu onu kenara çağırdığındaysa herkesin içinde onu küçük düşürür, hatta bir defasında taraftarların gözü önünde çılgınca bir striptiz bile yapmıştır. Bu uygunsuz davranışlarının sonucunda Basketbol Birliği onu televizyonlardan canlı yayınlanarak süresiz biçimde men eder. Durumu daha da kötüleştiren şey ise Jamal'ın lüks yaşam tarzına alışık olmasıdır ve bankalar kısa süre içinde tüm hesaplarını dondurur. Sahip olduğu pahalı arabaların ve malikanelerin hepsine el konur. Bu haberi alır almaz sevgilisi onu terk eder. Dostları da tek tek sırtlarını dönerler. Jamal kısa zamanda parasız, işsiz ve evsiz bir serseri haline gelir. Bir gün amaçsızca dolaşırken bir basketbol sahasının önünden geçer. Kızların basketbol oynadığını görünce zihninde aniden çılgın bir fikir belirir. Hemen menajerini arar ve olağanüstü yeteneklere sahip yeni bir kadın basketbolcu keşfettiğini iddia eder. Menajeri heyecanlanır ve onu hemen yanına getirmesini ister. Ancak ertesi gün menajerin karşısında duran kişi kadın kılığına girmiş Jamal'dan başkası değildir. İşin en ironik tarafı da hiç kimsenin onun erkek olduğunu fark etmemesidir. Eğer sahte kimlikle lige geri dönmek isteyen bir yıldız izlemek istiyorsanız Juwanna Mann sizi kürkçü dükkanından sahaya taşıyacak.